Selamlar herkese. Valorant'ın yeni ajanının yetenekleri sızmışa benziyor. İnternet ortamında bunların bulunduğunu söylediğimiz aynı Fade'deki gibi bir ekran görüntüsü var elimizde. Şimdi yetenekleri Türkçe'ye çevirdim, onları aktaracağım size. İlginç detaylar var bu arada ajanla alakalı ve ben aslında biraz düşünmeye de başladım, bu ajan gelirse güçlü olmaz mı diye. Şimdi Varun Batra'nın bir kontrol uzmanı ajanı olacağını söyleyelim. Yani Smoker bir ajanı olacak ve E yeteneğinden başlayalım. Yani Bubble, kabarcık diye söyleyebilirim. Astra ve Omen gibi farklı boyuta geçerek smoke yerleştireceğiz. Ve bu smoke açıldığı zaman hem mermi geçirmeyecek ama saydam olacak. Yani arkasındaki düşmanlar sizi görebilecek, düşmanları siz görebileceksiniz. Böyle bir arada kabarcık gibi bir şey var ya da Sage'in duvarı gibi bir şey var ama onun saydam olduğunu söyleyelim. Düşmanlar sizi görebiliyor ya da siz düşmanları görebiliyorsunuz. Tek artısı mermi geçirmemesi ya da içine herhangi bir düşmanın, dostun girememesi bu noktada dezavantaj ya da avantaj olarak siz adlandırabilirsiniz. E yeteneği böyleydi. Şimdi Q yeteneğine gelin. Biraz benim burada soru işaretimi alan noktası Tartarus Çukuru yeteneğinin ismi. Düşmanları yavaşlatan ve biraz hasar veren bir ateş ortaya çıkartır. Bunu da bir aleti elimize alarak ve yer seçerek yapabiliyormuşuz. Şimdi Tartarus Yunan mitolojisinde olan bir yer ve Tartarus çukuru tarzında bir yer var. Underworld dediğimiz Yunan mitolojisi içerisinde yer var. Ve Hindistan mitolojisiyle arasındaki bağı anlayamadım. İnternette araştırdım, baktım ve da kendi bilgime biraz danıştım. Herhangi bir bağlantı yok Tartarus ve Hindistan mitolojisi arasında. Çünkü cidden farklı mitolojiler bunlarda. Neden yeteneğin ismi Tartarus çukuru anlamadım ama şöyle bir detay var. Şimdi Varun Batra'nın bir tarihi eser çaldığını biliyoruz. Acaba çaldığı bu tarihi eser önceden kullanılmış bir ya da önceden Radiant tarafından kullanılmış bir alet olabilir mi? Burada Tartarus çukurun olmasının sebebi ya da Valorant evreni içerisinde Tartarus'un da bir zamanda ışıyan olduğunu, yani bir şekilde bir bağlantı sağlanabilir mi? Tabii ki de ileri zamanlarda bunu öğreneceğiz ama ben bağlantıyı bu şekilde kurmaya çalıştım aradaki Tartarus olayından sonra. Q yeteneği böyleydi. C yeteneğine gelelim. Görüş kapatan. Aynı bir Viper'ın duvarı gibi atıyorsunuz onu ya da bir Omen'ın Q'su gibi atıyorsunuz. Bir kör yeteneği diyebiliriz. Eğer düşmanlar onun içerisindeyse ya da düşmanlar yakınsa buna kör oluyorlar. Bu noktada aslında ajanın kör yeteneği diyebilirim aslında. Smoker ajanlara biraz daha özel olarak tasarlanmış şekilde. Ve ultisine gelelim. X yeteneği Golem. Golem yeteneğini elimize alıyoruz ve ateş ediyoruz. Ya da bir yere yerleştiriyoruz. Aynı Killjoy'un ultisinde olduğu gibi. Ve alan içerisindeki düşmanlar, bunun alanının zamanı olacak mı bilmiyoruz. Düşmanlar bir çürüme etkisi alıyor ve aynı zamanda dostlar da iyileştirme etkisi içerisine giriyor. Düşmanlar bu yeteneği yok edebiliyor. Şimdi bu Tartarus çukuruyla Golem yetenekleri Varun Batra'nın o çaldığı tarihi eserin gücü olabilir. Farklı farklı şekilde döndürüyor olabilir. Ben demiştim ya size, hani Ezreal gibi bu bir şey olabilir. Ezreal gibi bir hikayesi olabilir demiştim. Önceki videolarımı izleyenler var ise Ezreal'ın League of Legends evreninde tarihi eser kaçakçılığı yapan birisi olduğunu ve güçlerini bir nevi öyle elde ettiğini söyleyebiliriz. Belki de Varun Batra da bir şekilde Ezreal'a benziyor olabilir. Benim düşüncelerim en azından ajan konusunda böyleydi. Sızıntı gerçek olabilir, olmayabilir. Hikayesel noktaları açık olabilir, olmayabilir. Şu an için kesin bir şey söyleyemiyoruz ama geliş tarihi on dokuz Ekim beşinci bölüm üçüncü kısım gibi gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Size bu gerçek mi değil mi? Yorumlar kısmında aynı zamanda bunları yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki kadar görüşürüz. Bay bay.